Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Avrupa ülkesindeki ekonomik gidişat, ülke kamuoyunda tartışma konusuna dönüştü. İşlerin istenilen gibi ilerlemediği belirtilerek, farklı görüşler var, işler kızışacak denildi. Alman medyasında yer alan haberlerde, Avrupa'nın en büyük ekonomisi olarak anılan Almanya'da işlerin yolunda olmadığı belirtildi. Alman ekonomisi için kötü gidiyor yorumu yapılırken, bunun sonucu olarak yüksek vergi fazlalığının sona erdiği ve şirketlerin işten çıkarmalara başladığı kaydedildi. Bu gidişatın tek sorumlusunun siyaset olmadığı ifade edildi. Frankfurter Allgemeine Zeitung gazetesi, Ekonomi Bakanı Robert Habeck'in Almanya'nın büyümesini önemli derecede kötü olarak nitelendirdiğini yazarken, Maliye Bakanı Christian Lindner'in de utanç verici kelimesini kullandığını aktardı. Federal hükümetin bu yıl için yalnızca yüzde sıfır virgül ikilik ekonomik büyüme beklediği, bunun da geçen yılın düşüşünü dahi telafi edemeyeceğine dikkat çekildi. Koronavirüs salgınından bu yana Alman ekonomisinin neredeyse hiç ilerlemediği, Avrupa'da Almanya'dan daha zayıf gelişen bir ülkenin neredeyse olmadığı ve Amerika Birleşik Devletleri ile aradaki farkın yıldan yıla arttığı tespitlerine yer verildi. Bild gazetesi de Alman ekonomisi çöküyor başlıklı haberinde artık nihayet resmileşti, Alman ekonomisi iflas ediyor ifadelerini kullandı. Alman ekonomisinin zorlu sularda olduğu belirtilerek, hükümetin hala ekonomiye yönelik kurtarma programlarıyla mücadele ettiği vurgulandı. Haberin devamında şu notlara yer verildi. Bugün net olan bir şey var, işler kızışacak. Çünkü üç trafik ışığı ortağının şu anda ne olması gerektiği konusunda çok farklı görüşleri var.